Merhaba. Bugünkü dersimizde E ve N eklerine bakacağız. İkisinin manası bir demektir. İngilizce'de isimlerden önce E veya N ekleri getirilir. E sessiz harfle başlayan kelimelerden önce gelir. N ise sesli harfle başlayan kelimelerden önce kullanılır. E için örneklerimize bakalım. A student, bir öğrenci. A teacher, bir öğretmen. A player, bir oyuncu. A bag, bir çanta. A computer, bir bilgisayar. A computer teacher, bir bilgisayar öğretmeni. An için örneklerimize baktığımızda an apple, bir elma. An animal, bir hayvan. An orange, bir portakal ve an hour, bir saat. Son örnekte hour yazılış olarak H ile başlamasına rağmen telaffuz hour olarak yapıldığı için, yani A harfiyle başladığı için yine hour'un başına biz N ekini getirmiş oluyoruz. Yani önemli olan telaffuzdur aslında. Yani önemli olan telaffuzdur. Bunu da hatırlatalım. Örneklerimize bakalım. A teacher was looking at me. Bir öğretmen bana bakıyordu. Lion is an animal. Aslan bir hayvandır. I need to work an hour a day. Günde bir saat çalışmam gerekiyor. I need to work an hour a day. An apple a day keep doctor away. Bu İngilizce'de çok olarak çok e, güzel kullanılan ifadelerden biridir. Günde bir elma doktoru evden uzak tutar veya günde bir elma sizi doktordan uzak tutar. An apple a day keep doctor away. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.